Ramazan'la ilgili bir anını, bir hatıran bizim tekrar yukarıdan gelene kadar <laughs> oruç tuttun mu sen hiç?
Ha.
Ramazan'la ilgili bir hatıranı bizimle paylaşır mısın?
Ramazan'da
Arada kaçamak yapıyor muydun yemek falan?
Bir dakika, bir şey soruyorum.
Merhaba Musa, nasılsın?
Merhaba, siz nasılsınız?
İyi misin?
Ben de iyiyim. <laughs> Teşekkürler.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Benim adım Musa, Ugandalıyım.
Aha.
Marmara Üniversitesi okuyorum, gazetecilik okuyorum.
Evet. İnşallah.
Dördüncü sınıftayım, mezun olacağım inşallah.
İnşallah. İnşallah olursun.
Evet, bu sene.
Ramazan deyince ilk olarak aklına ne geliyor?
<laughs> Benim ülkemde bilmiyorum, biz Ramazan'da yemek demek.
Ülkende Ramazan var.
Yemek demek.
Aha.
Çünkü iftar var ya, iftar zaman akşam bizim komşularımıza her yere de gelebilirsin, yemek yiyebiliyorsun.
Evet.
Anladın mı? O yüzden yemek yiyorsunuz.
Tüm komşulara giderek.
Her yerde gidiyorsun, yemek yiyorsun.
Aha.
O yüzden Ramazan'da biz yemek demek.
Ramazan demek yemek demek sizin için.
Evet.
Ramazan'la ilgili bir hatıranı bizimle paylaşır mısın?
Bizim Ramazan'da söylediğim gibi mesela biz çocukken çok söylediğim gibi bizim komşu çok yemek var.
Aha.
Mesela ne yapacağız? Bizim evde yemek yiyoruz. Ondan sonra bizim arkadaşımıza eve geçiyoruz. Ondan sonra öyle mesela 10 ya da 5 <laughs> komşuyuz geçiyoruz böyle.
Aha.
Gezmek gibi, yemek gezisi var gibi. <laughs> Geziyoruz, yemek yiyoruz öyle.
Evet.
Dediğim gibi çünkü şeyler çok var. Meyve, ondan sonra çay, bizim porridge var. Türkçe bilmiyorum ama un, süt ile şeyler çok yiyoruz yani değil mi?
Yani teker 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 gezerek hepsinden yiyorsunuz yani.
Evet, <laughs> evet öyle.
Maşallah. İyi, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.